Selamun Aleyküm hocam.
Ve aleykümselam hocam.
Hocam, fal bakmak ve baktırmak musallat sebebi midir?
Hocam fal bakmak ve baktırmak musallat sebebidir. Falın çeşitleri vardır ama ben örnek vereyim. Arkadaşlar siz şakayla dahi olsa fal dediğiniz anda ifrit yanınızda beliriyor siz farkında olmadan. Tarot falı bakan var, su falı bakan var, kahve falı bakan var. Bu sakızlardaki fallar var ya, onları fal mantığıyla, fal niyetiyle açıp okuyorsunuz ya, onlar bile bir musallat sebebidir. Bu musallat size geldiği zaman bu size kısmetsizliğe bile sebep olur. Daha sonrasında siz kısmeti falda ararken aslında kısmetiniz kapanıyor, bunun farkında değilsiniz. Yani faldan uzak durun, fal bakmayın, baktırmayın. Cinler fala merak olan insanları severler, musallat olurlar çünkü. O yüzden siz cinlerle alakalı bir sıkıntı yaşamak istemiyorsanız fal bakmayın da baktırmayın da, onun yerine açın Kur'an okuyun, gidin namazınızı kılın, boş işlerle uğraşmayın arkadaşlar ve falcılara da itibar etmeyin. Allah'a emanet olun.